Bugün bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Öncesinde ise işçi ve işverenden mesajlar vardı. Emek, alın teri vurgusu yapılan mesajlarda birlikte üreterek ilerlemenin önemi vurgulandı.
bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde hem işçi hem de işverenden mesajlar vardı. Türk İş bir Mayıs mesajında enflasyondaki artışa dikkat çekti. Reel ücretlerin ve satın alma gücünün korunması ve artırılması sağlanmalıdır. Bunun için öncelikle enflasyon artışına yol açan olumsuz şartlar ortadan kaldırılmalı, koruyucu ve kapsayıcı ekonomik ve sosyal politikalar benimsenmelidir dedi. Hak İş Başkanı Mahmut Aslan, yaşadığımız ekonomik krizlerin emekçilerle beraber milletimizin canını nasıl yaktığını, yokluk, yoksulluk dehlizlerine nasıl sürüklediğini biliyoruz, hep birlikte yaşıyoruz. Bu krizlerden milletçe el ele vererek çıkacağımıza inanıyoruz vurgusu yaptı. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü için Memur Sen açıklama yaptı. Soylu mücadelemizi yeni ufuklara taşıyan kamu görevlilerimizin, işçilerimizin, işsizlerimizin ve tüm emekçilerimizin bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyoruz ifadelerine yer verildi. Ve işveren kesimi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu da emekçi girişimci dayanışmasına vurgu yaptı. Birinci hedefimiz el ele vererek üretmek olmalı. Üretmeden paylaşmak mümkün değil dedi.
Olarak ben bugün birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum sizlere.
Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Burak Akkol ise emeğe ve alın terine hürmet duyduklarını belirtti.
Rakamsal olarak bahsetmek
Birlikte mümkün diyerek çıktığımız yolda çalışma arkadaşlarımıza ve tüm topluma katkı sunmaya, örnek olmaya var gücümüzle devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Cumhuriyet tarihinde olmayan bazı adımlar atılmak.